Kuaför salonları negatif enerjiyi çok fazla çeker. Çünkü enerji dişildir. Kadınlara hizmet ettikleri için özellikle bayan kuaförleri e, tırnağını yaparken bir köşeye bakar. Evde ayrılmıştır, para blokajı vardır. Ailesinde sıkıntıları vardır. O, o kısma doğru baktığında oraya akar. E, muhakkak kuaförlerimizin bu seansları almasını talep ediyorum. Kasaları bol paralı olsun diye, blokajlardan arınsınlar diye, kuaför zincirleri olsun diye beni hep böyle güzel tutsun. En sevdiğim şey kuaföre gitmek, estetisyenlere gitmek. Lütfen e, kuaföre gitmek kesinlikle lüks bir şey değildir. Bir insanın saç...
Gülnaz Hanım'ın sıkı bir takipçisiyim. Bu, bu, bu enerjiyle ilgili bu alanda da ilgim var. Oldu. Müthiş, müthiş yüksek oldu.
Siz, siz gelen müşterileri ve paraları görün, sonra çok teşekkür edeceksiniz bana.
Aynen.
<laughs> İnanın sizin kasanıza giren para bana girmiş gibi hissediyorum.
Evet.
Tüm e, kuaförlerimizin, bütün blokajları olan bütün iş yerlerimizin, ofislerimizin alan hızıyla bütün negatiflerin gökyüzünün boşluğundan gitmesine niyet ediyorum. Çanakkale'mize de geçmiş olsun diyorum. Ben Hatay'dan geldim değerli arkadaşlarım. Yangını da gördük, depremi gördük. Buraya geldik meditasyon kampına. Sadece üzüntümüz e, orman yangınları. Bir ağaç kolay yetişmiyor, bir hayvan kolay büyümüyor. Üzüntüm hayvanlar, insanların ölümüdür. Bir de kuaföre gitmemektir benim üzüntüm. Başka hiçbir şeye üzülmem.